Müdürü Barış Ürkün'le konuşacağız. Barış Bey, bu seneyi borsa tarafında yine rekorlarla dün itibariyle devam ettirdik. Öyle noktalayacağız gibi gözüküyor. Neler beklersiniz önümüzdeki süreçten diye soracağım. Acaba iki bin yirmi bir ile ilgili beklentilerde siz de çok iyimser tarafta mısınız, merak ediyoruz.
Hava yılın son işlem gününden günaydın benden de. Ee, evet, baktığımızda piyasalara şöyle iki bin yirmide gerçekten de önemli bir salgın etkisiyle geçirdiğimiz bir yıl oldu. Bunun endişelerini yaşadık yıl itibariyle baktığımızda ama özellikle finansal piyasalarda ciddi oranda gelen parasal ve mali teşviklerle birlikte ciddi oranda o ilk etapta yaşanan kayıpların geri alındığını ve üzerine doğru geçildiğini görmüş olduk ve bu bağlamda dediğiniz gibi Borsa İstanbul tarafında da bu teşviklerin ve yurt dışı piyasalarda oluşan olumlu iyimserlik fiyatlamanın etkisiyle endeksinde iyi bir performans gösterdiğini gözledik. Özellikle yerli yatırımcının bu noktada önemli bir katkısı olduğunu herhalde belirtmek gerekiyor diye de söyleyebiliriz ve endeksi de yıllık bazda baktığımızda neredeyse yüzde otuzluk bir potansiyel yükselişle birlikte kapattığımızı görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda iki bin yirmi bir yılına ilişkin görüşümüz ne diyecek olursak şu anki görüntüden bir bak, bakıp herhalde yorum yapmak gerekiyor. E, tabii ki bu salgının yarattığı etkilerden kurtulmak adına hepimizin beklemiş olduğu bir, e, bunu önleyici bir e, çalışma, yani aşı konusundaki gelişmelerin iki bin yirminin, iki bin yirminin sonlarına doğru yetişmiş olduğunu görüyoruz ve aşıların da birçok ülkede yavaş yavaş kullanmaya başladığını ve bunun iki bin yirmi birin ilk ayları itibariyle de daha fazla yaygınlaşmasını açıkçası bekliyoruz. Ve bu bağlamda da bunu yarattığı bir iyimserlik, özellikle ekonomilerin bu aşı iyimserliği birlikte eğer buradan bu etkili olursa bunun hayata normale dönmeyi hızlandıracak bir süreci beraberinde getirmesiyle bunun finansal piyasalara özellikle beklentiler dahilinde oluşturmasıyla birlikte biraz da olumlu yansıyabileceğini açıkçası herhalde beklediğimizi söylemek gerekiyor. Bu iyimserlikle başlıyoruz. Tabii ki aşı konusundaki bu beklentiler olumlu olacak diye bekliyoruz ve bunun etkisiyle özellikle iki bin yirmide darbe yiyen birçok buna bağlı sektöründe bir toparlanma çabası içerisine gireceğini açıkçası beklemek gerektiğini söyleyebiliriz açıkçası. Diğer taraftan da e, parasal teşviklerle birlikte güçlü mali teşviklerin de e, devam ettiği bir süreci görüyor olacağız iki bin yirmi birde ve bu hatta daha e, sonraki yıllara da sarkabilir bir görüntü veriyor. Açıkçası iki bin yirmi biri aşı iyimserliği gerçekten gerçekleşirse, buna ilişkin e, salgından kurtulma etkisi başlarsa e, güçlü teşviklerle birlikte bir toparlanma süreci riskli varlıklar üzerine olumlu bir etki yaratabilir diye açıkçası bekliyoruz. Tabii bu pencereden bakıyoruz. Tabii ki her zaman için riskleri de, olası beklenmedik riskleri de göz ardı etmemek gerektiğini de söylemek gerekiyor. Yani bu açıdan bakarsak iki bin yirmi bir yılı itibariyle, başı itibariyle riskli varlıklar üzerindeki pozitif beklentimizi bu gelişmeler dahilinde bir miktar koruduğumuzu söylemek gerekiyor. Tabii içeriye baktığımızda özellikle Kasım ayı başından itibaren hem Merkez Bankası Başkanı değişikliği, Hazine Maliye Bakanı Başkanı değişikliğinden sonraki süreç içerisinde bazı politikalarda değişikliğe gitmemiz ve normalleşme adımları atmamızla birlikte yabancıların bir miktar yaşanan ilgi artışı ve C D S'lerde gözlenen ciddi orandaki düşüşle birlikte bizim tarafa buradan bir katkının da geldiğini herhalde görmek ve buna göre de yorum yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Diğer taraftan yaptırımlar konusundaki süreci de bu aşamada iyi yönettiğimizde düşünecek olursak iki bin yirmi bire ilişkin bu konudan da kaynaklı bir miktar umutlu olduğumuzu herhalde söylememiz gerekiyor. Yapısal reformlarla ilgili mücadelenin ne olacağını bekliyoruz. Aynı zamanda enflasyonla mücadele konusunda ortaya konan vurgunun çok önemli olduğunu görüyoruz ve buna ilişkin de sıkı para politikasında süreceği bir süreci de bu noktada görüyor olacağız ve buradan hareketle yurt dışına baktığımızda dolar endeksinin zayıflamaya devam etmesiyle birlikte gelişmekte olan ülke para birimlerinin değer kazanımında olması, aynı zamanda bizim şu andaki görünümde enflasyona karşı politika faizi anlamında reel faiz olarak avantajlı konumda olmamızın etkisiyle yurt dışından portföy akımlarının gelebileceği bir süreci açıkçası herhalde yorumlamamız gerekiyor. E, bu açıdan bakarsak özellikle Türk lirasındaki değer kazanımının devam ettiği bir süreci yaşıyoruz ve e, bu bağlamda da e, dün itibariyle kurda iki yüz günlük hareketli ortalama, ortalama olan yedi otuz seviyesine kadar bir yaklaşma olduğunu gördük. E, bu açıdan baktığımızda bu gelişmelere göre değerlendirdiğimizde e, dolar T L'nin aşağı yönlü potansiyelinin bir miktar daha olabileceğini açıkçası düşündüğümü söyleyebilirim. O yüzden de yedi otuz kırıldığı noktadan itibaren eğer bunu görürsek eğer yedi seviyesine doğru bir yaklaşma ihtimalinin açıkçası olabileceğini düşünüyorum. E, yılın ilk zamanları itibariyle. Borsa İstanbul tarafına gelirsek de tabii orada ciddi oranda bir potansiyelden bahsettik az önce yakalandığını ve bu yukarı yönlü potansiyelin devam etmesi beklentimizi hatta koruyoruz. Fakat özellikle iki Kasım haftasından itibaren haftalık bazdaki kapanışların hiçbir şekilde negatif olmadığını bu noktada belirtmek gerekiyor ve zaman zaman düzeltme hareketlerinin olabileceğini de bu noktada göz ardı etmemek gerekiyor ve pozisyonları da ona göre almak gerektiğini açıkçası burada belirtmek gerekiyor. Ama genel itibariyle baktığımızda Borsa İstanbul'un hem yabancılığı tarafındaki ilgi artışı hem de diğer ülkelere göre kıyasladığımız, özellikle burada örnek vermek gerekirse bankacılık endeksinin taşıdığı potansiyel itibariyle e, endeksin potansiyel taşıdığını açıkçası herhalde söylememiz gerekiyor. Bu açıdan da baktığımızda endekste yukarı yön beklentimizi e, koruyoruz ve e, kısa vadede bugün değerlendirecek olursak tabii ki tatil nedeniyle birçok piyasa kapalı, bazıları erken kapanış yapacak, düşük işlem hacimleriyle işlemler gerçekleşebilir bugün ama geri çekilmeler kısa vadede olabilir ama genel beklentimiz bugün itibariyle tekrardan yukarı olabilir diye açıkçası bekliyorum ve bin dört yüz seksen beş bin dört yüz doksan seviyesi bugün için izlememiz gereken direnç seviyeleri olarak bu noktada yorum yapabiliriz. Aşağıda da bin dört yüz altmış bin dört yüz altmış beş seviyelerini takip etmemiz, etmemiz gerektiğini açıkçası söyleyebilirim. Dediğim gibi son kez son beklentim yukarı olmaya devam edecek ve sözlerimi iki bin yirmi yılını, yılını kapatıyoruz bugün itibariyle. iki bin yirmi bir yılı itibariyle tüm bizi izleyenlere ve Bloomberg H T ekibine çok mutlu bir yıl diliyorum. Salgından kurtulmuş bir yıl diliyorum. Umuyorum ki sevdiklerimizle daha iyi yakınlaşabileceğimiz, sarılabileceğimiz, salgından uzak, sağlıklı, mutlu, huzurlu ve başarılı bir yıl olmasını dileyerek sözleri tekrardan size devrediyorum.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Barış Ürkün, bu güzel dilekleriniz için biz de size çok teşekkür ediyoruz. Hem size hem de nezdinizde Ahlatcı Yatırım ailesine buradan mutlu ve sağlıklı bir yıl dileklerimizi biz de iletmiş olalım.
Teşekkürler.
Ve dönelim bizdeki açılış beklentilerine ve şirket haberlerine bakalım. Yılın son işlem gününde hangi hisseler acaba